Bugün özel bir gün. Çiçekler açıyor, kuşlar cıvıldıyor. Ama böyle günlerde senin gibi çocuklar cehennemde yanmalı. Arkanı dön, suç işledin. Senin adına verdiğim söze geri dönemem. Bu çizgiyi geçme. Yat da kötü zamanı dene. Çocuklar bakmaz kurallara. Benim gibiler değildir kolay lokma. Hadi başlayalım körüklü ateşi. Hadi başlayalım kardeş katili. Yapabiliyorsa gel ve bana saldır. Merhameti bu konunun dışındadır. Denemekten bıkmış görünüyorsun. Bence ölmekten deliriyorsun. Kazanamazsın, buradayım birlikte. Savaşacağız bu konunun içinde. Sır tutmayacaksın her yenildiğinde. Ve ben burada olacağım geldiğinde. Sen yapıldın sevgiden, sevgiden, sevgiden. Sevgiden, sevgiden, sevgiden. <laughs> Burada başladı ve burada bitti. Beni yenmek istiyorsan biraz daha dene. Ama seni oyalasam da düşünmedim gardını. Sevdiğimi günahlarını sırtını kaşındırması. Yapabiliyorsan gel ve bana saldır. Merhametim bu konunun dışındadır. Piyonlarım gibi bayılacağımı sandın. Kardeşime acımadım, potalandın. Senin yüzünden ölü dostlarım. Umursadıklarım için buradayım. Ben merhametim, ben intikam, ben kararlıyım. Sen yapıldın sevgiden, sevgiden, sevgiden. Sana daha güçlüyüm ben.